Son dönemde öne çıkan global tarım ve gıda temasına ana para koruması hedefiyle kolayca yatırım yapın. Ana para korumalı 59. fon ile Deere Co., Corteva, Nutrien Ltd, Archer Daniels Midland Co. Ortaklık paylarından oluşan eşit ağırlıklı sepetin dolar cinsinden olası getirisine kolayca ortak olun. Vade sonunda sepet değer kaybetse dahi %10 getiri kazanmanız hedeflensin. Yaklaşık 14 aylık yatırım vadesi sonunda ortaklık payları dolar bazında değer kazanırsa belirli bir bariyer seviyesi ve iştirek oranı paralelinde getiri elde edin. Vade sonunda ortaklık payı sepeti değer kaybetse bile %10 getiri hedefleyin. Fona 20 Haziran 1 Temmuz tarihleri arasında yatırım yapabilirsiniz.